Merhabalar. Otizm spektrum bozuklukları, sosyal etkileşim ve iletişim becerisinde güçlükler ve yineleyen davranışlara kendini gösteren nörogelişimsel bir grup bozukluktur. Otizm tanısı alan çocukların sayısı dünya genelinde giderek artmaktadır. Amerika'da 2014 yılında 8 yaşındaki her 59 çocuktan birinin otizm tanısı aldığı saptanmıştır. Aynı zamanda İngiltere'de her 100 çocuktan birinin bu tanıyı aldığı gözlenmiştir. Ülkemizde sıklığı bilinmemekle birlikte Kayseri'de 18-30 ay arasında 2021 çocuğun tarandığı bir çalışmada sıklık binde 1 olarak belirlenmiştir. Erkeklerde kızlara göre yaklaşık 4 kat daha fazla görülmekte fakat kızlarda klinik erkeklerden daha ağır seyretmektedir. Otizmin nedeni henüz tam olarak bilinmemektedir. Çoğu araştırmacı genetik bir hastalık olduğunu ve genetik yatkınlığı olan bireylerde bazı çevresel etmenlerle etkileşimin hastalığa neden olabileceği hipotezini savunmaktadır. Bu çevresel etkenler ileri anne baba yaşı, gebelik sırasında geçirilen enfeksiyonlar, civa başta olmak üzere ağır metaller, kadmiyum, vinil klorit, trikloroetilen inhalasyonu, tarımda kullanılan organoklorinli spreyler, D vitamini eksikliği ve endokrin bozucular sıklıkla suçlanmıştır. Günümüzde anne sütüyle beslenmenin otizm hastalığından koruyucu bir faktör olduğu bildirilen çalışmalar mevcuttur. Bilimsel bir dayanağı olmayan aşıların otizme yol açtığı görüşü özellikle Avrupa'da aşılanma oranlarında düşmeye ve kızamık olgularında artışa yol açmıştır. Bu iddiaları gündeme getiren Wakefield ve arkadaşları tarafından yazılan makale, yönteminde saptanan gerçek dışılıklar nedeniyle yayından kaldırılmış ve Wakefield bu nedenle meslekten men cezası almıştır. Bu çalışmanın en büyük eksiklikleri vaka sayısının az olması ve olgu kontrollü olmamasıdır. Aynı zamanda çalışmadaki bazı verileri bilinçli olarak yanlış girdiği saptanmıştır. Nitekim daha sonraki yıllarda yapılan çok sayıda bilimsel çalışmada aşılarla otizm arasında herhangi bir ilişki olmadığı kanıtlanmıştır. Japonya'da Honda ve arkadaşları kızamık aşısı ile ilgili kaygılar nedeniyle aşılanma oranlarının önemli oranda düştüğü Yokohama bölgesinde otizm sıklığının azalmadığını, hatta insidansının arttığını göstermişler ve bu bulguya dayanarak aşının otizmin nedeni olamayacağını bildirmişlerdir. Ayrıca Taylor ve arkadaşlarının yaptığı bir meta-analiz çalışmasında aşıların veya içerdiği civa gibi bileşenlerinin otizme yol açmadığı sonucuna varmıştır.
Otizmde en temel özellik karşılıklı etkileşim ve iletişim kurma becerisindeki güçlüklerdir. Belirti ve bulgular yaşamın ilk yılından itibaren fark edilebilse de genellikle yakalamak zordur. Otistik çocuklarda iletişimdeki bozulma hem sözel hem de sözel olmayan becerileri etkilemektedir. Dil gelişiminde gecikme vardır ya da dil gelişimi hiç olmamıştır. Göz göze gelemezler, göz teması yoktur ve tutarlı bir şekilde ismine dönüp bakmazlar. Anne veya baba eve gelince sevinçle, coşkuyla karşılama görülmez. Anne, baba ve yabancıya farklı davranmazlar. İsteklerini parmağıyla gösterip işaret etmezler. Yetişkinin elini istenen eşyanın üstüne koymaya çalışırlar. İlgisini çeken nesneleri paylaşmaz, getirip göstermezler. Otizm olan çocuklarda tekrarlayan davranışlar, alışılmışın dışında ilgiler, takıntılar, ritüeller, el, parmak, vücut hareketleri ve nesnelerle yineleyici biçimde uğraşlar görülebilir. Ufak değişikliklere abartılı tepki verirler. Eşyalara aşırı ve tuhaf bağlanmalar gösterebilirler. Mekanik hareketlere büyülenircesine ilgi duyabilirler. Hayali oyun oynamazlar. Ortak dikkatleri yoktur. İşaret etme, gösterme ile dikkatlerini başka bir kişiyle aynı konu üzerine odaklayamazlar. Uyku ve yeme sorunları görülebilir. Otizmden kuşkulanmak için tüm belirtilerin bir arada olması gerekmez. Tek bir belirti veya bulgu ayrıntılı değerlendirme için yeterli olabilir. Belirtiler 3 yaş öncesinde tanınır ve girişimde bulunursa bu çocukların daha uyumlu, daha sağlıklı gelişme olasılıkları vardır. Özellikle 9, 18 ve 30. aylarda yapılan gelişim tarama testleri erken tanımada önem arz etmektedir. Ülkemizde Denver 2 Gelişim Tarama Testi, Ankara Gelişim Tarama Envanteri, Gelişimi İzleme ve Değerlendirme Rehberi ve Sosyal İletişim Alan Tarama Testi gelişimin değerlendirilmesinde kullanılmaktadır. Biz de kliniğimizde sosyal iletişim alan tarama testi yapmaktayız. Aynı zamanda otizmin erken tanısı için geliştirilen tarama testlerinden M-CHAT testi 18 aylıktan itibaren kliniğimizde uygulanmaktadır. 18 ay ile 3 yaş arasında uygulanması erken tanı açısından oldukça yararlı olacaktır. Otizm açısından 9-36 ay arası çocuklarda alarm kabul edilebilecek bazı belirtiler vardır. Birincisi, gülümsemeye yanıt vermeme veya sadece tanıdık kişilere bunu yapma. İkincisi, onunla konuşulduğunda yüzünüze bakmama veya seyrek olarak bakma. Üçüncüsü, başkalarının dikkatini işaret ederek bir nesneye çekmeme, başkalarıyla ilgisini paylaşmama. Dördüncüsü, etkileşime girmekte zorluk, sadece kısa süreli etkileşim kurabilme. Beşincisi, ebeveynin davranış ve eylemlerini taklit etmeme ya da sadece söylendiğinde yapma. Altıncısı, işaret edilene bakmama. Yedincisi, ismiyle seslenildiğinde bakmama. Sekizincisi, 1 yaşından büyük çocuklarda 5 sessiz harften daha fazlasını çıkaramama.
İyi günler.